Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir müşterimizin siparişleri olan bilekliklerden birisini de paylaşmak istiyorum. Şu gördüğünüz bilekliği yapacağım. Bunun için şu başlangıç kısmından bir sıradan başlayacağım. Burada sırada 5 tane altın boncuk var. İğneme ve misineme bu 5 tane altın boncuğu alarak başlıyorum. Bunları misinemin sonuna kadar götürüyorum. Çalışma payı kadar bir miktar bıraktıktan sonra 6. boncuğu alıp birinci boncuğu atlayıp ikinci boncuktan geçerek ilk altın boncuğun yanına bir boncuk daha oturtmuş oluyorum. Sonra bir altın boncuk daha alıp ortadaki altın boncuğun yanına bir boncuk daha oturttum. Şimdi en yukarıdaki altın boncuğun yanına da bir altın boncuk oturtarak bu sırayı tamamlayacağım. Bu boncuğun içinden yukarı döndüm ve yukarıdan bir düğüm atıyorum. İlk sıralamamı yaptım. Şimdi aradaki şu boşluklara birer boncuk daha atarak devam ediyorum. 9. ve 10. boncukları buraya aldıktan sonra Şu kulp tarafını sol tarafı yapmak için karşı tarafa geçtim ve motifimi çevirdim. Çünkü sol tarafa çalışamıyorum. Sağ taraftan devam edeceğim. Daha rahat çalışabilmek için sağ tarafa çevirdim. Şimdi bu sırada iki tane altın boncuğumuz var. Onları yerine aldım. Yukarıdan dönerek bu sıraya 3 tane daha altın boncuk alacağız. Son altın boncuğu alırken ters yöne aldığımdan yandaki boncuklardan tekrar aynı boncuğun içine dönüş yaparak iğnemin yönünü yukarı çevireceğim. Şimdi sıraya iki tane altın boncuk atıyorum. Buradan dönüş yapıp 3 tane daha altın boncukla aşağı iniyorum. Son attığım altın boncuğun içinden yukarı dönerek buraya iki tane daha altın boncuk alacağım.
Artık bu sırayı eksiltmem gerekiyor. Şu ortadaki altın boncuğu yerine alıp hemen üstüne kup olması için bir bit kullanacağım. Sonra da bu bitin içinden gördüğünüz gibi paraşüt ipi geçerek kapamasını yapacağız arkadaşlar. Buraya biti yerleştirdim. İçinden birkaç kere dolaşarak sağlamlaşmasını sağlıyorum. Bilekliğimizin sol tarafını bitirdik. Şimdi sağ tarafına geçmek için başladığımız yere boncukların içinden boş geçerek geçiş yapıyorum. En baştaki boncuğun içine geldim. Şimdi bilekliğin sağ tarafını yapacağım. Bu nedenle elimde ters olmasın diye de çeviriyorum. Şimdi burada şu üçgenden başlayacağım. Turkuaz boncuk kullanarak bu üçgene başlıyorum. Bu sıradaki diğer boncuklar yine altın. Altın boncukları yerine aldıktan sonra da son attığım boncuğun içinden dönerek Yukarıya devam ediyorum. İlk boncuğum altın, ikinci boncuk turkuaz olacak. Yukarıdaki turkuaz boncuğun içinden de dönerek hemen onun yanına bir turkuaz boncuk daha alacağım. Bu turkuaz boncuklar çapraza doğru iniyorlar. Buradaki boncuk gene turkuaz. Sıradaki son boncuk da altın. Yandaki boncuklardan tekrar son attığım altın boncuğun içine geleceğim. Burada altın boncuktan yukarı dönüyorum. Ve sıradaki boncuğumuz gene altın. Sonra da turkuaz üçgenimizi boncuğunu yerine alacağım. Köşedeki boncukla da üçgeni tamamlayacağım. Bu sırada ikinci boncuğumuz altın. Şimdi burada yeni bir üçgen başlıyor. Bu üçgen lacivert olacak. Lacivert boncukla dönerek devam ediyorum. Yandaki boncuklardan tekrar aynı boncuğun içine giriş yapacağım. Ve lacivertin çaprazına bir lacivert boncukla atacağım. Altın boncukların da çaprazına bir altın boncuk yerleştiriyorum. Yukarı çıktığım zaman da bu sıraya altın boncukla başlayacağım. Sırada yine lacivert boncuğumuz var.
Alttaki lacivert boncuğun yanına bir lacivert daha yerleştirdikten sonra iğnenin yönünü yukarı çevirebilmek için tekrar yandaki boncuklardan son attığım lacivert boncuğun içine giriş yapıyorum. Bu sıradaki ilk boncuğum lacivert, sonraki boncuk altın. Şimdi burada yeni bir üçgenimiz başlıyor. Beyaz üçgeninin ilk boncuğunu bu altın boncuğun yanına alarak başlıyorum. Sonra sırada altın boncuk var. Lacivert üçgenin boncuğunu da buraya alacağım. Tekrar aynı lacivertin içinden yukarı dönmek için yandaki boncuklardan dolaşıyorum. Burada kullanacağım ilk boncuk altın boncuk. Sonra yeni üçgenimizin beyaz boncuğunu yerine aldım. Sonra da beyaz boncukla döneceğim. Sıradaki boncuğumuz gene beyaz. Altın ve lacivert boncuklardan dönerek sıraya sıranın son boncuğu olan altın boncuğu aldım. Şimdi tekrar yandaki boncuklardan aşağı döndüm.
Bu altından çıktıktan sonra da buraya bir altın boncuk alarak devam ediyorum. Hemen üstünde yine beyaz boncuğumuz var. Yukarıdan beyaz boncukla da dönerek bu beyaz üçgeni tamamlamış oluyoruz. Sırada altın boncuk var. En alttan altın boncuğun içinden çıkınca da tekrar turkuaz üçgenle devam edeceğiz. Buraya bir turkuaz üçgen yaparak devam ediyorum. Bundan sonra motifim aynı şekilde devam ediyor. Ben size bunları resimlerle şemasını vererek tamamlayacağım. Sonunda da aynı şekilde başladığımız gibi burayı bitirerek bir bit kullanarak kapamasını yapacağız.
Şemadaki gördüğünüz gibi resimlerde yaptığımız gibi 18 tane üçgenle bilekliğimizi bitirdik. Başlangıçta olduğu gibi de altın boncuklarla bir son yaptık. En sondaki boncuğumuza da yine baştaki o gibi bir bit yerleştirerek kapamasını yapmak için de bunu sağlamlaştırdık. Daha sonra yaptığımız işlem gördüğünüz gibi paraşüt ipler geçirerek bileklik haline getirmek. Buna bir asansör kapama yaparak da bilekliği bitireceğiz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.